Sağ olun, teşekkür ederim. Son olarak çalışayım.
Şuma jina na. Jine miya bote em te. Tamam. Tu bey ha. Wara tu ne yesim teşma.
Başı kazbin
Saat otunda taziye ceşini de cemerda. Uca işte saat otunda cinu merde fark nekem tuti genci peru ve uca. Ma gore ay ma sebeke eh saat otunda şu anda.
Merhaba.
Abla gel, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Ne zaman geldin?
Ben bayağıdır buradayım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Şöyle sultan.
Selamet, sağ olun. Allah razı olsun.
Kim fırsat ne biraz bir.
Bir toplumu yok etmek istiyorsanız önce gençleri geleceksiz bırakırsınız. Sonra gençleri farklı şeylere yönlendirirsiniz. Anneleri çaresiz bırakırsınız. Kadınları çaresiz bırakırsınız. Sonra gideceğiniz nokta o toplum çürümeye başlar. Son on yıl içerisinde ekonomik olarak sıkıntı çeken bir halkı farklı noktaya yönlendirmek için çeşitli politikalar geliştirildi. Bunlardan bir tanesi gençleri siyasetten, toplumdan uzaklaştırmak için, beyinlerini bulandırmak için, beyinlerini öldürmek için uyuşturucuya yönlendirmek gibi bir politika ortaya kondu. Sonra o gençler parasız bırakıldı, o uyuşturucuya bağımlı hale getirildi. O uyuşturucuyu tekrardan alabilmek için bağımlı olanların yaptığı bir şey vardır. Bunu bilen bir el vardır her zaman için. Bu hiçbir zaman kendiliğinden olmaz. Hele de Kürdistan'da bir şey oluyorsa hiçbir zaman tesadüfi değildir. Mutlaka bir sebebi vardır. O gençleri uyuşturucuya alıştırdıktan sonra o uyuşturucuyu alabilmek için bu sefer fuhuşa yönlendirilir.
Para kazandırmak için. Bunu nasıl yaparlar? Önce özenti haline getirirler. Gençleri çaresiz bıraktıkları için sonra parlak parlak insanları getirirler. Büyük arabaları getirirler. Pahalı arabalarla gelirler. Gençler zaten siyasetten uzaklaşmıştır. Toplumdan uzaklaşmıştır. Aileden uzaklaşmıştır. Geldikleri nokta artık ne yapacaklarını bilmeyen bir gençliğin yapabileceği her şeyi yaptırırlar onlara.
Burası P K K'nin kurulduğu yer. Burası kadim bir yer, tarihi bir yer. Ve bu devletin özel savaş politikaları bugün başlamadı. yüz yıllık bir meseledir. Ama özellikle yürüttüğü kentlerimiz var. Değil mi? Yani özellikle son elli yılda burayı yaktı, yıktı, hepinizi işkencelerden geçirdi, değil mi? Onlarca şehit verdi Licê, yüzlerce. Daha pek çok şey sayabiliriz. Siz benden daha iyi biliyorsunuz, tanığısınız. Ve bu halk hiçbir zaman boyun eğmedi, baş eğmedi, direndi. Bugün o yüzde yetmiş dediğiniz kesim baş eğendir ha. Çünkü bu mesele tam da savaşın kendisidir. Bu mesele tam savaşın sinsice üzerinizde yürütülmesidir. Buna göz yummak demek, baş eğmek demektir.
Wan, Batman, Şırnak gibi illerimizde de Şiyar Bey'i kurduk. Şiyar Bey'in amacı tam da burada konuşulan konular. Aslında her şeyden önce bir ön kabul olarak şunu söylemek lazım. Bu bir stratejidir. Bu böyle gelişigüzel geliştirilen bir olay değil. Yıllarca özel savaş sistemi uyuşturucu ve maddeyi rant alanı olarak kullandı. Yıllarca bize karşı verdiği savaş, savaşın ekonomisini, finansını bu maddeyle sağladı. Şimdi savaşı farklı bir yöntemle bize karşı devam ettiriyor. Neden? Çünkü bu halk şiddete boyun eğmedi. Bu halk yıllarca mevcut özel savaş rejimine karşı direndi. Şunu söyleyelim. Bizim Şiyar Bey olarak zaten belli yerlerde temsilcilikler oluşturma stratejimiz var. Direkt bununla mücadele edecek gençlerin de içinde yer aldığı aslında siyasal bir yapı da değil fakat özü de siyasettir. Onu da söyleyelim. Böyle bir çalışmayı düşünüyoruz önümüzdeki dönemde. Licê içinde böyle bir planımız var. Amed'in diğer merkezlerinde olduğu gibi.